Türk lirası her gün biraz daha eriyor ve sen elindekinin değer kaybettiğini izliyorsun. Bu sadece can sıkıcı değil, pahalı da bir hata. Bir izleyicim şöyle yazmıştı. Elimde biriken Türk lirası değer kaybettikçe panik oluyorum. Sizce yatırımın mantığını tam anlamadan yatırım yapmalı mıyım yoksa yapmamalı mı? Bu soru aslında herkesin içinde. Çünkü bir yandan Türk lirası eriyor, diğer yanda da ya yanlış yaparsam korkusu. Ama şunu bilin, beklemek de bir tercihtir ve bazen hiçbir şey yapmamak en pahalı karar olabilir. Bakın çok net bir örnek vereyim. Bugün elinizde 100 bin lira varsa ve o para sadece bankada bekliyorsa Türkiye'deki enflasyonla bu para bir yıl sonra yaklaşık olarak 50 bin liralık alım gücüne düşüyor. Yani paranız yarı yarıya eriyor. 2025 itibariyle resmi enflasyon %33 olduğu söyleniyor. Ama hissettiğimiz %50, %60. Bu ülkede yatırım yapmak bir tercih değil, bir zorunluluktur. Peki neye yatırım yapacağız? Bugün herkes bir şey söylüyor, değil mi? Altın alın, dolar alın, borsa patlayacak. Ama şunu unutmayın. Altın bir şey üretmez, dolar bir şey üretmez. Altın sadece değeri korur. Örneğin altın 2011'de 1900 dolara çıktı. O seviyeyi tekrar geçmesi tam 10 yıl sürdü. Yani 10 yıl boyunca dolar bazında kazandırmadı. Üstelik 2020'deki zirveyi tekrar aşması tam 3 yıl aldı. Değer üreten şey ise şirketlerdir. Ve biz yatırımcı olarak değerin peşinden gitmeliyiz. Peki dünyada şu anda değeri kim üretiyor? Yapay zeka şirketleri, teknoloji üretenler, enerjide dönüşüm sağlayanlar. Bunlar sadece birkaç tane örnek. O yüzden onların hisseleri artıyor. Çünkü onlar geleceği inşa ediyor. Bizim de yapmamız gereken şey fiyatın değil değerin peşinden gitmek. Ben ilk hissemi 2008'de aldım ama 2016 yılına kadar defalarca hata yaptım. Kazandım, kaybettim ama öğrendim. Yani yatırımda başarı başladığın günle değil, devam ettiğin sürede geliyor. Yatırım bir maraton, sabırla, bilgiyle büyüyen kazanıyor ve en önemlisi yatırıma başlamak için hiçbir zaman geç değil. Her zaman söylediğim gibi en iyi zaman dündü, en iyi ikinci zaman bugün. Küçük adımlarla başlayın. 1000 lira da olsa onu fonu, hisseye yatırın, riski öğrenin. Çünkü bilgi arkadaşlar sermayeden daha değerlidir. Yatırım sabırsızdan sabırlıya servet transferidir. Ve nereden başlayacaksınız derseniz profilimdeki linke gidin. Oradan temel ve finans yatırım eğitimlerine, ücretsiz yatırım rehberlerine uğraşın. Çünkü yatırım parayla değil zihinde başlar.